Dünyasında olmak yani.
Başladı. Sana gelmek istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Kovma beni dost kapından.
Bir günde bir şey değil herhalde.
Sana gelmek istiyorum.
Ne? Şu arada.
Kovma beni can kapından.
Evet.
Sana gelmek istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Kovma beni dost kapından. Sana gelmek istiyorum. Kovma beni dost kapından. Kovma beni can kapından. Sana gelmek istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Kovma beni can kapından.
Arkada durmalıyım lan.
Sana gelmek. Ha?
Arkada durmalıyım. Burada şu yukarı gidene dolu ya.
He, doğrudur ama niye yapalım? E, o olmaz değil. Biz buradan kaçacağız. Kaçma peşindeyiz. Yandı yanacak.
Konumu açıklayayım.
Sana gelmek istiyorum. Bu da yediydik ha cezayı.
Al canım konumu aç.
Ee, nereye gidiyor?
Verirler la şey, haydi.
Satış danışmanı mı deniliyor bu ne?
Hmm. Al.
Neresi seçiyorum ben de.
Al. Al.
Al bakalım.
Allah'ım.
Konum nasıl açacağım? WhatsApp'tan.
Yok, orada şeyler var, harita yaz.
Attıydım da.
Aramayın. Geldik zaten, yaklaştık. Anneler Parkı da onu gösterir. Bulduk zaten. Buldu.
Neyi?
Ha.
Haritayı buldum.
Al.
Tamam işte oradan açsana.
Konumu nerede gideceğim?
Konumu aç.
Maşallah.
Ahmet.
Ne bileyim biz Muhammed. Siz bilin.
Açık konum.
Açık konum gösterir onu. Onu yaz için tamam.
Kaç dakika varmış?
Yakın zaten burada.
dokuz dakika.
Durma bile elinde dur. dokuz mu bayağı da varmış.
Gene de buraya geldik, gene oraya geldik ya.
Gene oraya geldik, gene oraya geldik, gene oraya geldik, gene oraya geldik.
İbrahim'le çıkalım. Kaçına gidiyor?
Direkt mi gideceğim?
He.
Anneler var. Aşağıda.
Sola mı gidiyorsun? Ha.
E aynen. Hı.
Belli zaten dördüncü çıkış dedi.
Zaten he. Ahmet'in okulunda.
Yok mu? Ne de gösteriyor? Aynen. Hı. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Bilmiyorum ki neyi gösteriyor.
Buraya, buraya. Bence ben sağ.
Burası değil, daha farklı.
Buradan ileride mi? Gidiyor mu aynı?
Evet, aşağı doğru. Anne.
Şuraya mı gidiyor?
Aha.
Direkt mi? Direkt gidiyormuş mu?
Direkt gidiyor evet.
Hele buralarda hiç yok artık.
Burada çift yok, buraya gelelim.
Ama burası
Taşınalım şu.
Nereye?
parası var ya.
Hı. Taşınıyoruz. Hı. Buraya yabancı bir ülkeye benziyor.
He.
Bizim oralara benziyor mu?
Hiç gelmedi.
Buralar
Evet, daha
Yok düşmez.
Direkt gidiyor ha.
Evet.
O kim lan?
Perihan Çek.
Allah Allah. Daha geliyor direkt.
He, şurası bak bak.
Ara.
Şurası.
Şuna.
Rota.
Akşam yer yazıyor, oradan biraz ileri. Neyse işte baba. Nasıl
Muhammed ne kadar mesafe?
Nereye
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Sağ. Aha.
Işıklardan sonra mı?
Türkiye'de
Ha, burası çıkışı. Ben daha geldim.
Buraya giriş mi?
Ha, buraya geldik.
He.
Neresindeymiş Lahiri?
Valla oraya yakın dedi de işte. Bana kaç dakika gösteriyor?
Ya gel. Geldik de Anneler Parkı bura işte.
Ya. Buraya ya Nisa. Rota gitti.
Bence burada duramayız.
Burada duruyor.
Sağa dönek.
Sahi.
Ee, sağa dönek. Sonra da önüne mi gerek? Eğer burada değilse hele bir şuraya durak da.
Hı.
Hele sor bura. Aa bura sınav kurs plus bilmem ne.
Sorayım mı?
He. He.
Bekle.
Benimkinden seninkinden var uzakta.
Ha bu ne oranın?
Güven Plus.
Ne plus?
Güven Plus.
Güven plus mı?
Aha.
Aa bu da sınav kurs plus.
Ha.
O zaman yakındır.
Dur bekle hele.
Tam önünde o zaman. Ha gelmiş gibi ha.
<laughs> Buradaysa iyi gene.
Bura bura.
Şöyle.
Terra pizzanın oraymış. Bir ara geldiydik Kemal ile bura. Latife'ye şeye getirdiğimiz yer ha bura.
Bir dakika göstereyim.
Bir dakika mı?
Ha.
Sende var mı şey konu?
Şey kızın attığı konu var ya.
Hangi tarafa gösteriyor? Sağa mı sola mı?
Şurada hatırlıyorum.
Hele kızı arasana. İstanbul Optik var, bilmem ne var. En önemli yerler varmış burada.
Dur bir dakika arayayım ben.
Balta konutlar. Baltaymış, balta konutları. Hay, balta konutlarının önünde gitti.
Nasıl yarılmış o binalarla?
Binalar yarıldınız.
Arıyorum.
Aynen yan, yayın yatık gibi ha.
Ha?
Ha?
Ulaşılamıyor.
Diğerini arasam müsait miydi?
O müsait olmaz mı?
Diğeri bir şey yok.
Hepsini ara. Gözüküyor mu? Ha. İyi çekiyorsun ha. Bak ne güzel gösteriyor.
Hı.
Hmm.
Önü de göster, ön tarafı.
Ne adı? Geldiğimiz şeyin adı.
Alo kanka şimdi biz anneler e, parkının karşısındayız da sınav kurs var ya. Sınav.
Sınav, sınav kurs var, Balta konutları var, İstanbul Optik var.
He. Ne? Hele bir dakika o sus.
He.
<laughs>
Ne?
Var mı? Işıkların
Işıklar tam karşısında anneler parkından aşağı ineceğim.
aşağı mı ineceğim ışık? O zaman dönüp gelip aşağı ineceğiz.
Tamam. Tamam.
Aşağı mı ineceğiz?
Işıklardan aşağı kara baklava.
O zaman oraya gelip aşağı ineceğiz.
Tamam kanka sağ ol.
Eyvah. Geri döneceğiz.
Ne? Tamam tamam. Tamam.
Oradan aşağı ineceğiz. Nerede dönüş?
Ee, anne parkından dedi aşağı dedi ışıklardan aşağı bir direkt gidin orada kara baklava var mobilyacı var yanında dedi.
Ne?
Arkadaşım çalışıyor almıyorlar. Öyle dedi. Arkadaşım çalışıyor ne dedi? Yani ilandan gördük dedi.
İlandan gördük. İlandan gördük.
Babam konuşuyor tam da konuşuyor.
Olsun ne var?
Tam da
Şu anda anlamıyorum ki dediğini.
Biz anlasana biz.
yürü.
Buradan geçiş var mı?
Aa orada anneler var var.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Ya bak gene sağa dönüyor. Burada geçiş yok herhalde.
Ya.
Yok mu?
Hı.
Nasıl yok? Var.
Anne nerede bu?
Hatırlıyorum ben.
Var mı şu taraf? Ha buradan var mı?
Aa bak arabalar durmuş.
He varmış.
Var da Allah verir.
Geçebilirsin.
<laughs> İşte bir doğru diyor. Var mı? Gerçekten.
Var mı?
Sağa dön.
Varmış da gene aynı şey.
Ardından sağa dönün.
Bu sonra gidik sola dönecek. İşte buradan sağa dönerik, şuradan da sola dönerik. İyi oldu bu iş.
Bak hele ne? Nasıl yok arabayı
Ana sola dönüş de yokmuş lan.
Ne yapacağız?
He da.
Te, ta ileri gidip geleceğiz. Bu dönüş yok. Allah kahretsin.
Şuradan aşağıya ineceğiz demek.
Yok. Şuradan olsaydı hemen buradan aşağı gelseydi.
Aynen.
Sana gelmek istiyorum, sana gelmek istiyorum. Gelip görmek istiyorum. Sana işte burayı da bence sola dönüş var. Bak sola dönüyor. Bence Sol var, U yok. Sola dönebilir.
Zaten bakıyorum.
Aynen sola dönebilir. İyi bu iş iyi. U yok, sola dönebilir.
Yok yok.
Döner. O anne de dönüyor değil mi?
Yok, araba geldi mi?
Ondan, oradan gelen aşağıdaki diyor.
Ha.
Vay Leyla vay.
Şuradan gidenler.
Biz gitmeden mi döndü?
Yok ya.
Burada önemli olan burada. Çok çabuk geldin ama ha burada. Bir anda geldi. Neresindeymiş ya? Buradan şimdi döneceksin hadi bir.
Sağ, sağdan dedi, ışıklardan direkt git dedi.
Ee?
Kara baklava var dedi. Yanında dedi mobilyalar var.
Kara baklava. Aa şu otobüsler geliyor ya, bak otobüslere. Aa o da çıkıyor olabilir. U dönüşü Allah. U dönüşü yapma. Hani nerededir? Kara. Bence bura değil o.
Aynen bak.
Yok yok ileri değil de bu cadde olmayabilir diyorum ben. Öleceğim. Hani bir nereye gösteriyor hele baksana.
Ahmet haritadan açtı istersen onu.
Hani harita o kızın attığı harita mı?
He. Ben sattım ya.
Hani Mehmet? Mehmet nereye gösteriyor?
Neyi nereye götürüyor?
Allah seni ıslah eylesin. Ne nereye gösterir Mehmet?
Bir dakika.
Ya sen neyle oynuyorsun?
Aynen ne nereye gösterir?
Bir dakika ya.
Konum. Ne nereye gösteriyor diyor.
Bir dakika.
Bir sağa mı atmış?
He he dur gel tekrar at.
Dur hele hani geleyim. Dur bir dakika.
Daha diyor ki ne nereye gösteriyor?
Hani neredesin İsa?
Bekle atıyorum sana.
At o zaman.
Çabuk atalım.
Attım aç.
Attı.
He.
Nereye gösteriyor?
Değil mi?
Ben sizi isterim. Neyse şuna bileyim de ben
Başla. E, aynı yeri gösteriyor.
Ver
Nisa'nın oğlu
Kaç dakika var mesela?
Yok yok. beş dakika üç yüz elli metre. Sola doğru gösteriyor.
Demek
Şu tarafa gösteriyor. Al hele.
sola bak o zaman.
Al al. Al da. Arabalar geliyor tam geç kaldı.
Dört dakika var. İyi yakın.
Araba geliyor.
Metre mi? Sağ mı sol mu? Solu gösteriyor sanki. Şu ışıkları gösteriyor. İşte o ışıkları gösteriyor. Varan sola dönüyor. Ama şuradan sola dönüyor ama.
Aa bu saat diyor.
Ha.
Sağ mı gösteriyor?
Evet, şimdi fark
Neyse sen de ne ettin
Aa, benim eller nerede?
Sağ olun.
Allah duruyormuş.
Allah'ım sağı bilmiyor. Solu bilmiyor. Ya bura ne kadar uzak bura.
Biliyor.
Gelmeyle bitmiyor bura. Ya
Aşağı doğru.
Biz bulamadığımız için böyle yapıyor.
nerede bura? Hani kaç gösteriyor?
Ama kaç dakika yok?
Normalde gelmiş olmamız lazım.
Geldik zaten.
Kaç?
O konum arkada şeyde
Arkada mı kaldı?
ee.
Geçtik mi?
Hmm.
Niye demedi ya?
Deco Park Home and Graden yazıyor arka.
Av. Hı?
Arka konum. Deco Park Home and Graden yazıyor. Aynen orası yazıyor arka. Bak.
Neyse dur dur da.
Sağa dön sağa.
Oy. O kim ya?
Nasıl bir şey
He?
Gri Türk. Gri Türk.
Hele ver bana bakın.
Al bak.
Bunlar salak mı ne ya?
Bir dakika.
Vallahi mal deli ya.
Nerede?
Otobüste var ya arkada salak basıyor. Hı.
İki dakika gösteriyor.
O zaman arka tarafı.
İşte arkada kalıyordu. Konum arkayı gösteriyor.
Ha, ne gelmiş?
Dimdirek gösteriyor.
Direkt mi gösteriyor?
Nasıl?
Ya siz de bir karar verin ha.
Dimdirek nasıl?
Allah'ım tövbe.
Al.
Geri zekalı.
Ha.
Arka tarafta konum ha.
Neyse ben şuradan gideyim. Yani o zaman. Sen sen gidin. Bana bak.
Abi yerde insan yani.
Bir yerde nerede? Anneanneler.
Şey de sesi kesildi, o şeyin sesi.
Tabii.
Hayır konuşmuyor.
Küstü.
Allah korusun. Geri geldi ben geri normal. Döndüm. Araba mı dedi, korktum mu ne dedi?
Durmadı. Dimdirek gir, geri sağdan dön. Aynı yeri gösteriyor.
Aynı yere geldik.
Şey ya.
Dönüyor, dolaşıyor aynı. Konumdan konumda. Sarper aydınlatma. Eski eski yer.
Az hafif sağa yöneldim.
Hafif sağa yönelin.
Bura mı? Ha şuraya. O zaman. O zaman buradır. Bakın buradır kesin. Geldik.
Geldi geldi lan.
Yazıyor tabi buralarda.
Hele bir bakayım.
Aa.
Bilmiyor mu acaba?
Feyzi dondurma.
Neydi dondurma? Ha iki dakikaymış gelmiş işte yüz altmış metre diyor. Buraymış.
Hele inek de şunlara sonra.
Sonra
Feyza dondurmanın orada hele.
Rıza.
Aa kardeşler.
Kıza mı?
He he.
Ee,
İki dakika ileride diyor. yüz altmış metre. Ya işte burada sağdadır ha. Bayağı durduğumuz yerdeymiş.
Kanka şimdi biz Feyza mıydı? Feyzi dondurmanın neresinde?
Feyza. Feyza.
Feyzi dondurma, birleşmiş emlaklar.
Feyza.
Haydi lan.
Yavaş yavaş.
İşte bulamadık hala ya.
Aktı. İşte aynı oradayız ya.
Konum gördüm işte de.
Yıkık, yıkık yer var ha.
E,
Yıkık.
Kardeşler var, kardeşler.
Güven Plazası diyor.
Güven plastik nereye?
İleride mi acaba?
Güven plastik göremiyoruz da. Siesta.
Yanında mobilyacılar da var diyor. Burası o zaman.
Aynen işte buraya gösteriyor zaten. Siesta Exporia Hotel Restoran.
Ne?
Restoran. Biraz.
Belki şu tarafı yukarı olabilir de.
Hele sorak birini.
İşte göremedik ya. Şey mi var bir de? Şimdi biz valla tam Feyzi dondurmanın oradayız.
Kardeşler var şurada.
Şeyler var, işler.
Emlakçılar var, emlakçılar.
Güneş Kırtasiye var. Kürşat Kuaför var.
Baran Selemler.
Kardeş.
Işıkların oradayız ya.
Geçtik, ışıkların oradayız.
Tam ışıklardayız. Aşağıdaki.
Tamam indik.
Birleşmiş emlakçılar var.
İndik.
Emlakçılar var, emlakçılar. Çiçek taksi var aha.
Hani?
Ha çiçek taksi.
İki dakika gösteriyor konum da bize.
Aa taksi. Çiçek taksi.
Tamam kanka. Tamam. Tamam kanka. Ben ararım seni gene olmadı.
Bence sağdadır bu. Şunların önüdür ha, şu binanın.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Şu binanın önü bence.
Yavaş yavaş sorak.
Güven Plaz. Hele sorun herkese bilir diyor zaten.
Güven.
Güven plastik miymiş?
Biraz biraz.
Ne plazı? Plastikmiş. Plaz nereden çıktı?
Bakın.
Ay.
Deco Park Home and Grande. Yakın zamanda görüntülendi. Konumdan gözüküyor zaten.
Ne gözüküyor?
Orası.
Hani nerede?
Ha orada.
Hani nerede?
Sen de şunu. Nereye gidiyorsun?
Dışarı mı çıksaydım diyecektim. Dışarıyı çeksem.
Yavaş.
Babam burada burada gerek Musa. Burada dur. Ayhan.
Yok yok. Oraya gelmiyor.
E sen dedin.
Bu da benim bu.
Abi niye buralar videosunu çekiyor?
Bak
Ha?
karşıyı çek bak.
Burayı mı?
Engelli levhası da gözükmüyor. Bak uçak da var mesela. Ulan her şey burada var. Bak bak uçağa bak. Bunu arasan bulamam. Bu manyak bu. Şöyle şu tarafı çek. Şu Nisan'ın olduğu yeri.
Aa, çektim.
Birisi yapmayı. Kendim de onlara yapıyorum.
Aa, daha çektim.
Saat üçe geldi ha. Baksana sen.
Ha, ya üçe gelmiş ha. Ne zaman gidiyor geri?
O tarafı çek, o tarafını.
Tamam çekiyorum.
Dükkanını çek.
Aa çektik zaten.
Güzelce göster dükkanı.
Ee, gördüm.
Şarjı kaç gösteriyor şimdi? Kameranın.
Şarjı mı? altmış iki.
Hmm. Kaç dakikadır çekiyor? Saat göster.
O yirmi yedi dakika olmuş.
Antep plaka.
yirmi yediyi geçiyoruz şimdi ben şu an. kırk sekiz.
yirmi yedi dakikadır Gaziantep'i tanıtıyoruz efendim. Ayhan Okutan Official kanalı. Turkish, Ireland,
Asla geçmeyeceğim yani.
Turkish, Gazi Kent, Gaziantep, YouTuber Antep. İki tarafı da çektik geldik yerlerine.
Her yeri çektim zaten.
Sola dön. Sola çek. Sana gelmek istiyorum. Uçak var içinde.
Bir şey olmaz bu.
Daha içeri bilmiyorum. Ama o daha beş. İçeri, içeri. İçeri, içeri, içeri.
Yazık yerden yeri çektim.
Ne oldu? Dostum.
İçerideki kızların hepsi açık.
Hayriye'nin olduğu yer mi?
Hmm.
O arkadaşı da mı açık onun?
Bilmiyorum.
Ulan Hayriye'nin bu adamı buraya bulabilir mi?
Ne?
Hayriye bulabilir mi?
Bulur ya kolay.
Onun bak aynı yerde ya. Drink diyor. Kapat. Hemen diyor. Beş. Kapat.
Şuraya mı?
Üste bas.